Arkadaşlar selam herkese. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size neyden bahsedeceğim? Bugün bildiğiniz üzere ülkemizde yaşanan deprem sonrasında 8 aydır hazırlandığım yarışma iptal oldu. Baya kötü bir durum. Yani inanılmaz. Allah rahmet eylesin, depremde bir sürü insanımız vefat etti. Yaralılar var. Yani durum çok kötü. Ama bir yandan da şöyle bir olay var. 8 aydır yarışmaya hazırlanıyordum. 8 aydır diyet yapıyordum. 8 aydır her gün sabah kardiyo yapıyordum. 30 dakika, 45 dakika. Zaten yarışma hazırlığı demek para demek. Varsa hazırlananlar bilir. 8 aydır ilaç kullanıyordum. Beslenmem çok düzgündü. Ne bileyim arkadaşlar. Yani bayağı emek vermiştim bu olaya. Yani Mart ayında gireceğim bu Türkiye Şampiyonası'nda da ciddi anlamda bir beklentim vardı. İlk 3 olsun. Bir şeyler yapacağımı düşünüyordum ya. Öyle söyleyeyim size. Şimdi size güncel durumumdan bahsedeceğim. Yarış formum, onu da video koyarım. Yarış formum diyorum yani şöyle söyleyeyim. Yarışmaya 6,5 hafta kala bir video atmıştım hatırlarsınız. Hakan Gümüş'ün salonunda. Oradaki formum, onun üstüne bir de salı günü, yani ondan 3-4 gün sonra çektiğim güncel formum var. Onun fotoğrafını videoya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. En son 89 kiloya kadar düştüm. Ciddi anlamda da harbiden karnım falan açılmıştı yani. Size'ım da bayağı iyiydi. Atletik fizik genç erkekler için cidden güzel bir formum vardı ilk yarış hazırlığıma göre. Şimdi size şundan bahsedeceğim. Şu an o günden itibaren 10-11 gün geçti. Ben o yarış iptal mevzusunu duyar duymaz gece saat 12 idi. Gittim yemek yemeye başladım. Hepsini fotoğraflarını koyarım buraya şimdi. Yediklerimi, içtiklerimi, çektiklerimi. Yaklaşık bir gecede yani 10.000, 12.000 vallahi kalori almışımdır, öyle söyleyeyim size. Her gün yedim, her gün dışarıdan yedim, her gün yani. Ne bileyim 10 gün, 12 gün komple dışarıdan yedim. Sadece 1-2 gün idmana gittim. Onlar da dümenden oldu. Zaten şu yüzüme bakarsanız nasıl su tuttuğumu, şu ellerimin haline bakın. Buralarım filan inanılmaz şekilde su tuttu. İlk defa böyle bir şey tecrübe ediyorum. Dediğim gibi 12 gün boyunca dışarıdan yedim. 12 günün sonunda şu an 12 gün sonra daha, aynen 13. gündeyim. Hala yemeye devam ediyorum. Bugün günlerden Cuma.
Koçumla birlikte konuştuk. Kendisi bana bu durumun çok zararlı olduğunu söyledi zaten. Böyle bir şey yapmamam gerektiğini söyledi ama şu an başka problemlerim de var. Yani bir yandan da yarışın iptal olması. Sadece şu an yemek yediğim zaman kendimi böyle bir sıfırlanmış gibi hissediyorum. Rahat hissediyorum. Bir de inanılmaz derecede şeker yedim arkadaşlar. Yani anlatamam size ya. Öyle bir şeker yiyorum ki. Yani amına koyayım, 2 tane irmik helvası, 4 tane nugget, ondan sonra waffle. Böyle boyuna böyle yedim yani. Baklavalar, cheesecake'ler. Söyleme sahiptir. Yani vallahi var ya, çok fazla yedim. Kendim bu durumdan pişmanım şu an. Şu an güncel kilom 106 kilo. 89 kilo formumdan şu an hiç ortada bir eser yok. Sadece omuz çatım aynı. Karnım kapandı, gösteririm birazdan. Şu an güncel halim 106 kilo arkadaşlar. 106 kilo. Ve ben bu 16-17 kiloyu sadece bir haftanın içinde aldım. Ve şu an inanılmaz sağlıksız bir durumdayım. Belim ağrıyor. Aşırı derecede belim ağrıyor. Ellerim, bak yemin ederim size, davul gibi oldu. Ellerim ağrıyor. Bak Kur'an çarpsın, abartmıyorum ya. Şerefsiz evladıyım, abartmıyorum. Bir de ayaklarım. Ayağım öyle bir ödem tuttu ki 43 numara giydiğim ayakkabı şu an ayağımı sıkıyor. Harbi söylüyorum size, yemin ederim yani. Süreç bu şekilde işledi. Şimdi ne yapacağım? Pazartesi günü cycle'a başlayacağız. Tedaviye. İlaç kullandık çünkü. Koçumla birlikte ayarladık. Allah nasip ederse pazartesi günü de tekrardan diyete başlayacağım. Size bu süreci çekmeye çalışacağım. Yani tekrardan toparlanmak, ne bileyim yarış sonrası, iptal sonrası mental çöküş hazırlığı mı diyeyim, toparlanma süreci diyeyim. Şimdi size biraz 2-3 günde evde yediğimi, içtiğimi göstereyim. Yiyorum, içiyorum, yatıyorum, sıçıyorum, bırakıyorum amına koyayım. Aynı öyle. Şimdi börek gelecek. Bak şimdi size gösteriyorum. Sonra da formumu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bak. Bunlar benim 2-3 günlük yediğim şeyler. Şurada da Himalaya tuzu var. Amına koyayım. Sanki bir şey yarayacak. Neyse. Şimdi bu. Bunu dün gece yedim. Daha çöplerini falan attım. Yoksa şey yani. Bunlar mı? Bunu mu yedin abi demeyin sadece. Şurada bir döner var. Bak şurada cipsler var. Ondan sonra Burger King var vesaire bak. Bunlar dün gece, dün yediklerim. Sonra şurada Bunlar da böyle bir iki gündür falan yediklerim. Çöp ekmek atmışız, Allah affetsin. Köfteci Yusuf var, Starbucks var. Yine Nagır var. Bu da böyle. Bak ben normalde takır takır bir adamım. Yani yarış hazırlanırken çok düzenli bir adamdım. Ciddi söylüyorum size. Böyle bir şey hayatta böyle dağınık pislik bir adam da değilim. Yediğim şeyi bile toplayamıyorum. Toplamıyorum amına koyayım. Hiçbir şey yapasım yok. Vallahi şu an resmen şöyle bir durum var. Yani bilmiyorum ya ben çok abartıyorum ya da herkeste durum böyle. Ama harbiden bu işe emek veren bir insan olarak, o 8 aylık süreci hakkını vermiş bir insan olaraktan bence hakkını veren herkes de böyle düşünüyordur. Yani şöyle bir durum var. Şöyle düşünüyorum. Konuşamıyorum da amına koyayım. Yaptığım her şey boşa gitmiş gibi hissediyorum ya genel olarak. Şu an spor yapmak, diyet yapmak falan çok şey geliyor bana. Boş geliyor. Çünkü bir hedefim yok. Niye yapacağım, niye edeceğim diye düşünüyorum. Ya biraz böyle. Durumlar şu an böyle. Mental olarak bir çöküş var. İnşallah Allah nasip ederse pazartesi günü başlayacağım. Şu dudağımın uçuğu da haftalardır geçmedi var ya. Sıkıntıdan, stresten yemin ederim size geçmedi yani. Ya inşallah pazartesi günü cycle'a başlayacağız. O süreci de videosunu çekeceğim size. Güncel formumu göstereyim. Hemen geliyorum.
Kilo 105 kiloyu, pardon 106 kiloyum şu an. Bak güncel olarak. Karnım zaten ya aslında su var. Bu deri altına inmeden bunu temizleyebilirsem temizlerim yani. Bu suyu atarsam yarışabilirim hala. Ama işte zor. Bak şimdi bacakları çekeyim. Bak güncel. Burası komple su. Karın kapandı. Karın namına hiçbir şey yok. Şöyle güncel bir bodybuilding vereyim amına koyayım. Atletik vereyim şöyle. Ya şu şovlarımızı yapamadan gitti. Güncel halim bu şekilde arkadaşlar. Yani inşallah bir an önce toparlanırım. Harbiden çünkü gece yatamıyorum mesela. Aşırı derecede terliyorum. Nefes alamıyorum. Arkadaşlar cidden yani yüksek kiloda yaşamak harbiden iyi bir şey değil. Yani o 89 kiloyken nasıl böyle sindirimim, solunum sistemim, ondan sonra kan basınç dengem, sonra ne bileyim insülin direncim ne kadar iyiymiş. Şu an aşırı derecede kötü her şey ya. Harbi söylüyorum size. Yani böyle kilo almayın ha. Harbiden. Böyle kilo almayın.
Şu an ben kendim iri oldum, tamam büyüdüm ama benim vücudum şu an çok da bir adele kazanmadı. Su tuttu. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Son videomda ana sayfaya düşmüş herhalde YouTube'un keşfetine. Oradan arkadaşlar gelmiş. Baya güzel yorumlar yapmış. İnşallah böyle güzel yorum geldikçe video atmaya çalışacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte biraz mental olarak çöküşteyim. Yani düşünsenize ya, 8 ay bir şey emek veriyorsunuz, sonra iptal oluyor. Tak diye iptal ediyorlar. Para harcamışsın. Her gün sabah kalkmışsın, 45 dakika kardiyo yapmışsın. Neyse, olan oldu artık. Önümüzdeki şeylere bakacağız. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.